Evet arkadaşlar, şu anda yazdırma ve belge hizmetlerinin rollerini yükleyeceğiz. Sunucu yöneticisini açıyoruz burada. Açıyor şu anda. Evet, pencereyi büyütüyoruz şu anda. Rol ekle düğmesine basıyoruz burada. Bizim konumuz yazdırma ve belge hizmetleri en altta. Bu butonu seçiyoruz ve ileri butonuna tıklıyoruz. Tekrar ileri diyoruz. LDP ve internet yazdırması seçiyoruz ve gereken rol hizmetlerini yükle diyoruz. İleri butonuna basıyoruz. Tekrar ileri butonuna basıyoruz. Burada gereken rol hizmetleri var, altyapıları. Bunları şu anda bakabiliriz. En sonunda yükle butonuna basıyoruz ve şu anda yükleme işlemimiz devam ediyor. Evet, bu işlem birazcık uzun sürecek. Evet, şu anda yükleme işlemi zorlanıyor. Kısa bir süre kaldı. Şimdi karşımıza gelen pencerede bir uyarı penceresi var. Şu andaki bu yüklemelerin son durumu hakkında bilgi veriyor. Şu anda yüklemelerimiz başarılı.
Evet. Aşağıda bakalım. Buralar başarılı. Aşağı çekiyoruz status barı. Yükleme başarılı ve kapat butonuna basıyoruz ve gereken rol hizmetleri de yüklenmiş oluyor.